Merhaba arkadaşlar, Elif'in Mutfağı'na YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Antepli olarak kuru köftemin tarifini vermesem olmazdı. İşte görüntüsü, şekli, her şey bu şekilde arkadaşlar. Yapımı bir o kadar da kolay ve basit. Sunum tabağım, her şeyim, sofram hazır arkadaşlar. Dilerseniz tarifimin yapılış aşamasına geçelim. Antep usulü yağlı köfte yapacağım. Gerekli malzemelerimiz ince bulgurumuz iki bardak, Urfa biberimiz, kimyonumuz, karabiberimiz, birer çay kaşığı, bir tane dilimlenmiş limonumuz, eşkiliğini içine katsın diye, bir tane domates, bir tane soğan, bir sarımsaktan oluşuyor. Şöyle malzemelerimi dökeyim. Bir tane soğanımız dediğim gibi ince ince doğranmış. üç diş sarımsağımız. Evet, bir yemek kaşığı da salçamız karışık. Şimdi yoğurmaya başlayayım. Öncelikle öncelikle soğanımı, domatesimi, salçamı bu şekilde eritiyorum. Şöyle yavaş yavaş ince bulgurumu karıştırarak yoğurmaya başlıyorum. Evet, şöyle sıkarak, şöyle ezerek yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi limonlarımı da alıyorum. Limonlarımı da sıkarak şöyle ekşiliğini veriyorum. İnce bulgurum yumuşayana kadar bu şekilde yoğuracağım. Sadece ara ara çok az su ilave edeceğim. Böyle sıktığınız yerde limonunuzun suyu bitmişse köftenizin içinden çıkaracağız. Bu şekilde yoğurmaya devam edelim.
Evet, köftemi yoğurdum. Bakın ince bulgurum birbirini tuttu. Çok az su ekledim. Şöyle avucunuzun içini doldurun, yeterli olacaktır. Fazla su koymayın, yoksa hamur olur. Şimdi köftem hazır. Bir su bardağı zeytinyağımı aldım. Ee, ısıtıyorum arkadaşlar. Şöyle bir e, yarım demet kadar da maydanoz doğradım. Onu da şöyle ekleyeyim. Evet. Isıtmış olduğum yağımı böyle maydanozumun üzerine dökeceğim. Şimdi ısınmış olan yağımı ekliyorum. Yeterli. Evet. Şimdi şöyle elimi yakmadan şöyle birbirine buluşturmam lazım. Böyle karıştırayım. Evet. Köftemin yağı yeterli arkadaşlar. Bir su bardağı dedim ama bir su bardağı fazla geldi. İki parmak eksik kadar yağ aldı. Şimdi fazla yoğurmanıza gerek yok zaten. Evet, köftem hazır. Şimdi şöyle sıkmaclar yapacağız. Biz sıkmac diyoruz. Şöyle. Şöyle sıkacağım. Evet, şu şekilde. Küçük küçük sıkmaclar yapıp servis tabağıma alıyorum.
Evet, sıkmaçlarımı yaptım. Şöyle servis tabağıma aldım. Bakın bu şekilde köftem hazır. Şöyle marulumuz, yeşil biberimiz, nanemiz. Şöyle yanına ben bir de marul cacığı yaptım. Böyle ikram edeyim. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.